Vatandaşımızı yuvasına, işine kavuşturmak için mücadelemizi veriyoruz, vereceğiz. Önümüze bakacağız. Yani dünya devam ediyor.
Sessiz yürüyüşte bir görüntünüzü gördüm. Gözleriniz doldu ve kollarınıza birkaç kişinin girdiğini gördüm. O yüzden de sormak istedim açıkçası.
Ya tabii kolay değil yani herkes burada dostlarını kaybetti, kardeşini, akrabasını, eşini, dostunu kaybetti. Kolay değil o günleri tekrar yaşamak, öyle kolay şeyler değil tabii.
O günden bugüne birçok iş yaptığınızı görüyoruz. Şu anda da geldik, gözlemledik. Çünkü ilk günde de biz buradaydık. Bize birazcık bahsedebilir misiniz? O günden bugüne neler yapıldı burada?
Tabii şöyle, işi bir tek ben yapmıyorum. Bu iş Cumhurbaşkanımızın dik duruşuyla, öngörüsüyle ve talimatlarıyla, gücüyle yapılıyor. Onun ilk çalışma arkadaşları, bakanlarımız buradan bir an olsun ayrılmıyorlar. Bizler de yörede milletvekillerimiz, bürokratlarımız, valimiz hep birlikte bir ahenk içerisinde, uyum içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarını yerine getiriyoruz. Bugün de gördünüz, yani eğer vatandaşımız ilk günlerde o itirazlarını yapmasalardı, bilgi kirlilikleri oluşturulmasaydı, bugün balkonlarından bizleri selamlayacaklardı belki de. Ama o süreç işte birkaç ay uzadı. İnşallah kısa süre içerisinde vatandaşlarımızı evine, yuvasına, iş yerine kavuşturacağız.
Bilgi kirliliği demişken şu anda muhalefetin hala bir eleştirisi var. Hatta Özgür Özel, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in dün bir açıklaması oldu. İktidar verdiği sözleri konut anlamında tutmadı diye. Aynı zamanda Kasım'da buraya Ekrem İmamoğlu gelmişti ve sizin tatilde olduğunuz gibi bir cümle kurmuştu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekrem Bey Hatay'a geldiğinde ben o gün sabah bir kongrem vardı. İlçe kongrelerinin olduğu dönemde. Öğleden sonra da Hatayspor'un çok kritik bir maçı vardı. Maça gitmiştim. Ben şehrimi bir an olsun terk etmiyorum. Gece gündüz şehrimdeyim. Tabii şehrini terk eden çok belediye başkanı var ama biz şehrimizden ayrılmadık. Ayrılmadığımız için bu noktadayız zaten. Bu çalışmalar öyle oluyor. İşimizin başındayız ekibimizle beraber. Tabii hizmetler, bu yapılan işler kolay da değil. Ama Özgür Bey'in söylediği iktidar sözünde durmadı sözü külliyen yalan bir şey. Bu ülkesini seven, şu vatandaşını, şu halini gören, düşünen hiç kimsenin söylemeyeceği bir laf olması lazım aslında. Şu an ülkemizin yaptığı, hükümetimizin yaptığı şu işler dünyanın hiçbir devletinin yapacağı işler değil. Bakın Hatay'da 153 bin civarında hak sahibi var. Biz şu an 160 bini geçkin bir ihale yaptık. 45.340 konutu teslim ettik. 45.340. Ve şu an Atatürk Caddesi'nde yürüdüğünüz şu konutlar da 1-2 ay içerisinde teslim olacak. Bu sadece konut teslimiyle bitmiyor. Bakın burası tarihi bir alan. 196 iş yerini bitirdik, teslim ettik. Ve hızla bu tarihi alanlar da çalışılıyor. Şimdi siz bir yerden tarihi binalarınızı yapıyorsunuz. Bir yandan iş yerlerini yapıyorsunuz. Bir yandan konutları. Altyapı, tüm 15 ilçenin altyapısı ihale edildi. Diğer yandan biz belediye olarak mezarlıklarından tutun da ulaşımına kadar, asfaltına kadar, plajına kadar, mesire alanlarına kadar, spor tesislerine kadar tamamını aynı anda eşit bir şekilde getiriyoruz. Ve bunu yaparken de ayrı gayrı demiyoruz, 15 ilçeye de aynı mesafede durarak yapıyoruz. Yani Özgür Bey kendi belediye başkanlarına bunu sorabilir. Nasıl bir adaletle, nasıl bir çalışma, hizmet yapıldığını yerinde sorabilir. Bunlar tamamen siyaset yapmak için söylenen sözler. Ama burada bu acıyı yaşayan insanların siyaseti düşünecek vakti de yok. Buna kulak asacak bir şuuru da yok.
Depremden en çok etkilenen yer olarak Hatay'ı gördük. Yani yerle bir olduğunu biliyoruz. Son sözlerinizi de sizden rica edeyim. Halkımıza ne söylemek istersiniz?
Halkımız hiç endişe etmesin. Biz verdiğimiz sözleri bugüne kadar nasıl yaptıysak bundan sonra da fazlasıyla yapıyoruz. Zaten Hatay'da yaşayan vatandaşlarımız bunu görüyor. Burada söylenen sözler ve yapılan yayınların tamamı ulusal ve uluslararası algı kirliliği, bilgi kirliliği yapmak. Eğer bilgi kirliliği olmasaydı, o rezerv alan dedikoduları olmamış olsaydı, bugün vatandaşımız bizi evlerinden selamlayarak oradan uğurlayacaktı. Eğer merak eden varsa Hatay'ı, Özgür Bey dahil, gelsinler, misafirim olsunlar. Ben neler yaptığımızı burada bir göstereyim. Hükümetimizin neler yaptığını bir göstereyim. Ama lütfen buradaki vatandaşımızı moralini, motivasyonunu bozmasınlar. Hatay birlik beraberlik içinde kardeşçe, ayrı gayrı demeden birbirine kenetlenmiş ve şehrini şu an ayağa kaldırıyor. Onun mücadelesini veriyor.